Böldün. Hani Gustavo yüzde yetmişini kazanıyorsa, yüzde yirmisini Ozan kazanıyorsa o bölgede sen bunu üçe böldün. Öyle bir dizdin ki dört iki üç bir gibi değil, dört üç üç gibi dizdin.
Hı hı.
Mesela Sosa'yı derin oyun kurucu gibi yaptın. Ozan sağ iç, Mert Hakan sol iç yaptın. Böyle değil yani.
Hı hı.
Böyle Sosa'yı o Pirlo tipi savunma önüne aldın. İlk topu çıkarsın ve sekenleri toplasın. Yani Ozan'la Mert Hakan ikili mücadeleye girsin. Onları geçenleri Sosa karşılasın. Hani Gustavo'nun Ozan'ı geçenleri karşıladığı gibi. Anladın mı?
Daha mı geriye aldın Sosa'yı yani?
Tabii daha geriye alıyorum mesela. Stoperlerin ortasına alıyorum o zaman.
Hı.
Oyunu tutacaksın çünkü. Oyunu tutmak istiyorsun. Daha sonra altmışta fizik kondisyon durumlarına göre Mert Hakan çok mu iyi gidiyor? Sosa yoruldu mu maç eksiğinden dolayı? Şimdi Sosa da bekleneni veremedi. Son bir aydır Sosa bekleneni veremedi Fenerbahçe'de. Bu bir gerçek. Onu da teknik direktör olarak bir kere. Benim lig tarihinde en beğendiğim hocalardan bir tanesi. Yani yirmi birinci yüzyıl Türkiye Süper Ligi karması yapacağım. on bire bir şekilde Sosa'yı bir yere eklerim. Benim için öyle bir oyuncu. Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Trabzonspor'da. Ama özel şeyler oldu futbol dışı. Onunla alakalı. Onda artık teknik direktör yapabileceği bir şey yok. Ben onda Erol Bulut'u çok eleştiremem. Sezon başı futbol dışı sebeplerden dolayı performansı düşmeseydi eleştirirdim. Ama şimdi hakkaniyete sığmaz. O yüzden nedir durumu? Bakışa bakarsın. Son yirmi yirmi beş dakika bile Mesut form geçi klas kalıcıdır. Mesut çok klas oyuncu ya. Onyekuru Galatasaray için çok klas oyuncu. Gelir gelmez maç eksiği, maç mı eksiği, federasyon sağ olsun. Maç fazlası var ülkede. Ama Mesut'un son bir yıl hani. Hani en azından hani Onyekuru geçen sene zaten Galatasaray'da o dönemde oynuyordu. Hani pandemiden dolayı lig uzadı. Monaco geri çağırdı, sözleşmesi bitti teoride çünkü. Pratikte devam edebilirdi ama olmadı, Monaco izin vermedi. Oynuyordu Onyekuru. Yani Mesut'un sebebi son bir yılda çok az maç oynaması. Yine fark etmez. Son yirmi dakika, yirmi beş dakika. Ayrıca bir şey söyleyeceğim. Aboubakar da çok fazla maç oynamadı. Şu ana kadar lige toplamda damgasını vuran santrafor.
Aynen.
E, Rozier de çok maç oynamadı. Lige damgasını vuran Bordeaux'da hiç gördün mü sen Boupendza'yı?
Boupendza'nın geçen sene hiç golü yok biliyor musun? Ki- e, çok kiralanmış. Geçen sene Portekiz ikinci Liginde sıfır. Hiç golü yok.
Gördün mü? Mesela Bordeaux'daydı. Hiç gördün mü oynarken?
Yok.
Böyle şöyle dolu dolu.
Ha, geçen sene hiç golü yok.
Hayır. Ya kariyerinde hiç öyle çok oynamışlığı yok hani. E ne oldu? Lige damgası vuran bir başka oyuncu.
Evet.
Say say bitmez. Yani ona o kadar takılmamak lazım. Tabii ki ilk on birde bu kadar zorluk derecesi yüksek maçta başlatması gerekiyor demiyorum. Zaten eksiğini gidermesi gereken oyuncu şu anda Gustavo'nun eksiğini gidermesi lazım. Şimdi Mesut'a öyle bir hadi dört üç üç oynayalım sen sol iç oyna demek Mesut'tan iyi verim almanı engeller. Mesut zaten oynayacak. Arkasından iki tane oyuncu oynayacak. Bunların ideal oyuncular Gustavo, Ozan ve İrfan Can'dan bir tanesi. O üçünün ikisi oynayacak. Oraya mesela Mert Hakan bile şu ana kadarki Mert Hakan artık lüks kaçar. İkili mücadele, direnç konusunda eksik bırakabilir seni. Mesut'un yukarı taşımasını engelleyebilir. Şimdi böyle Galatasaray açısından da bakınca ne söyleyeceğim.
Bakalım öyle bakalım.
Çünkü, çünkü Galatasaray yine böyle arkadaşımız Erman da verdi.
Karşılaştıralım. Hı hı.
Gördüğüm kadarıyla Beşiktaş derbisinden farklı olarak Etebo olmayacakmış gibi anlatıyor bütün muhabir arkadaşlar.
Galatasaray on birini ekranlara getirebilir miyiz acaba?
Erman da öyle söyleyince bak bu Galatasaray'ın dört bir dört bir hatta bu. Yani Arda ile Belhanda da bayağı Emre Kılınç'la Onyekuru'nun çizgisinde oynuyorlar. Ee, Arda solda oynuyordu Onyekuru gelmeden önce. Emre Akbaba Arda'nın yerine orada konumlanıyordu. Feghouli bir maçta Belhanda'nın yerine oynadı. Yani burada dört Taylan, dört bir. Oradaki dörtlü. Şimdi böyle bir orta sahaya karşı sen geride böyle Taylan'ın yanına, bak arkasına sızdıramıyorsun Taylan'ı. Taylan çok iyi gidiyor. Ama yanına sızdırabilirsin. Niye? Çünkü dört iki oynamıyorlar. dört iki oynayınca da mesela Beşiktaş derbisinde ben Etebo'nun kesinlikle öyle kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Ama bu düzene uymuyor. O olunca direkt dört iki üç bir oynuyor Galatasaray ve o dört iki üç birde de oranın ideal oyuncusu değil. Oyuncu özellikleri olarak değil. Kariyerinde de orada çok oynamış bir oyuncu da değil yani zaten. Fatih Hoca onu mecburiyetten oynatıyor. Yani şimdi hep söyledi istediği orta saha oyuncularını, orta saha profillerini. Öyle bir oyuncu yok. E, sezona sol önde başlattı Arda'yla orada. Bak geçen sene Mart ayını falan hatırla. E, geçen sene pandemi sonrasını hatırla. Belhanda'nın falan sol ön sağ ön oynadığı maçlar var. Oradaki direncini eksik bulduğu için. Ama asıl yeri orası tabii. İyi bir Belhanda. dört dört bir dört birde zaten oranın oyuncusu. İdeal oyuncusu hatta oranın. Daha ofansif bir sekiz performansı oradaki beklenen. Arda Başakşehir maçında daha önceki maçlarda sol önde oynarken kinin yarısı kadar verimli olamadı sol içte. Sanıyorum sol çizgide bekin savunmasındayken, markajındayken hop birden ortaya gelince daha boşta topla buluşabiliyor ve oyunu daha hızlandırabiliyor. Kendi topla çok hızlı gitmese de oyunu böyle oyun aklını sergileyerek, tecrübesini sergileyerek oyunu hızlandırıyor. Mesela hep Arda'nın toplarında birisi ortaya doğru koşu yapıyor. Genelde böyle işte Emre Kılınç oluyor bu oyuncu ve Emre Kılınç da genelde hani Arda'nın yerine orada sol içte oynuyordu ya, hani Belhanda, Emre Kılınç, Taylan oynadığı çok maç var. Antalyaspor maçında Emre'nin gördüğü kırmızı karttan sonra oraya başka oyuncuları hoca denedi. İşte Emre Akbabalar falan da orada denendi. Ya da sol öne geçti. Ama şimdi artık Onyekuru geldi. Sol taraf boşaltın, Onyekuru geldi yani. E tabi ya ligin elinden bir tanesi.
<laughs> Kaçılan Onyekuru geldi.
Onu yapacak bir şey yok. O öyle Almanya'dan oğlum gelecek değil. Bu gerçek yani, Onyekuru geldi bitti. Geçen seneki derbi hatırlıyorsun.
Bir de Fransa Ligi'nde o kadar oynayamayıp tekrar buraya gelip bu performans, o da ilginç.
Onyekuru'yu hatırlıyorsun. Çok seviyor burayı. Ya böyle bu böyle bu böyle karakterler var. Bizi herkes çok sevmiyor maalesef bizim ligi. Dünyadan bahsediyorum. Diğer ülkelerden bahsediyorum. Oyuncuların çok tercih ettiği bir lig değil maalesef. Keşke olsaydı. Daha para motivasyonlu. Onyekuru, Abubakar falan onlar bir farklı. En iyi burada oynuyorlar. Burada mutlu oluyorlar.
Onyekuru demek alan, alan bulması Onyekuru'yu motive ediyor diye düşünüyorum.
Tabii tabii ligin bak bilgisayar oyunlarında var ya bug'lar.
O alan bularak oynayan bir oyuncu.
Yani oyunu kolay yoldan kazanmanı sağlayan bir takım boyutlar.
Hı hı.
Onun işte Süper Lig versiyonu Onyekuru'dur yani. Ee, şimdi
Mustafa Muhammed'i nasıl buldun Başakşehir maçında?
ben Başakşehir maçından önce Fatih Terim Hoca o kadar ısrarla istiyordu ki ve tam bir böyle scouting transferi. Çünkü Marcao da öyle bir transferdi.
Hı hı.
Onu da ısrarla istiyordu. Yani hocayı böyle ikna etmişler. Hocaya hocam böyle bir oyuncu var. Hoca da izlemiş oturup tıpkı Marcao'da olduğu gibi. Yani Marcao'dan savunmada aldığı verimi santrafor'da alabileceğini düşünüyor. E Fatih Hoca'nın yakın zamana kadar sürekli söylemlerinde yer alan başkalarına scoutluk yapmaktan bıktık. Yani nihayet scoutluk yapıp tespit ettikleri bir oyuncu aldıkları için mutlu sanırım. on birde başlatır mı? Babel mi başlar? Bence yüzde yetmiş, yüzde otuz. Ya Fatih Hoca'nın öyle huyları vardır ama mesela herkes Yedlin'i veriyor. Ben bu arada Yedlin'i ofansif sağ bek olarak Linnes'ten daha fazla beğeniyorum.
Ama savunmasını mı eleştirdin?
Ama yok hayır hayır hayır. Linnes'in de savunmada benzer eksikleri var. O değil mesele. Belki derbi tecrübesine sebep Linnes'le başlayabilir. Yani şaşırmam ben. Eleştirmem de ya hocam Yedlin'i hazırlayamadınız mı? Değil. Hani nasıl böyle Erol Bulut'a hocam Sosa'yı hazırlayamadınız mı? Yani sadece teknik direktörün yapabileceği bir şey değil o. Geliyorsun böyle kafaca böyle sahaya seni akord edecek. Yüzde yüz böyle adapte edecek. Ya o yüzde doksan kendi kafanda oluyor. Onyekuru'da o yüzde yüz. Abubakar'da yüzde yüz. Hiç gitmemiş gibiler öyle değil mi? Onyekuru'yu böyle hatırlıyor musun görüntüyü?
Hangi görüntü?
Fatih Hoca, Abdurrahim Albayrak, Onyekuru böyle.
Ha ha evet. Şey Monaco'dan geri dön çağrısı geldiği zamanki fotoğrafı diyorsun.
Tarlası yanmış adamın mutsuzluğunda duruyor. Çünkü çok mutlu burada abi adam. Böyle abi. Bazı oyuncular böyle. Bazı oyuncular sevgiyle çalışıyor abi. Enteresan. Monaco da benzer parayı veriyor. Belki daha fazla veriyor. Everton da belki daha fazla veriyor ama o değil abi artık. Yani artık bir de belli yaşa gelmiş sürekli oynamak ve takdir edilmek isteniyor. Burada da takdir edilecek bir oyun sergiliyor. Ona göre de oynanıyor oyun. Tam ona göre bu oyun mesela. Bu dört bir dört bir çok iyi onun için. Ben şey diye düşündüm mesela geçen hafta Veli ile konuştuk. Onyekuru'ya sebep gerekirse dört dört ikiye de geçer Galatasaray. Arda solda oynar. Belhanda Taylan. İşte sağda Feghouli gelince Onyekuru Muhammed.
Evet, aynen.
Çünkü Onyekuru zaten sol forvet gibi oynuyor. İşte mesela Nazım'a çok iş düşüyor. Şimdi karşılaştırmalı gidelim dediğim o. Sence hoca Erol Hoca Gökhan Gönül mü oynatacak? Derbi tecrübesi sebep Nazım'ın bence Nazım'la başlayacak.
Gökhan Gönül oynayabile- oynayabilecek durumdaymış. Gelen bilgiler o yöndeydi. Ama sonuçta son maçlarda son maçlarda Nazım'la başladığı için ben de vazgeçeceğini düşünmüyorum.
Bence Nazım'la başlayacak. Bir kere forma adaleti Nazım hak etti orada oynamayı, onu söyleyeyim.
Evet.
Yani bu da büyük başarıdır. Gökhan Gönül'ün olduğu bir takımda bir başkasının sağ bekte öne geçmesi.
Ama bence zaten Fenerbahçe bunu tahmin etmişti. Hem Caner'i Novak'la hem e, Gökhan'ı e, Nazım'la yedeklemek demeyelim de e, en azından orada alternatif e, oluşturarak ilerlediler ve bunun da şu anda e, ektiklerini de sonuçlarını alıyorlar diye düşünüyorum.
Tabii. Geçen sene çok çekti bir de Fenerbahçe bu bek eksiğinden. Ekmeğini değil pastasını yiyorlar. Bir dönem oldu sırf Caner'in asistleriyle takım puanları topladı. Bir dönem oldu Nazım'ın oyunu, farklı bir oyunu var Nazım'ın. Nazım sahayı daha hani Nazım Caner gibi erken orta yapmıyor. Zaten çok iyi yapamıyor ama yapmasına gerek yok. Onun daha böyle dinamik, daha cezanın içine giren bir tarzı var. O zaman mesela karşılaşmalı gidersek Onyekuru'nun zaman zaman orta sahanın solundansa sol forvet gibi oynama eğilimi, arkasındaki Saracchi'nin de zaten Sol bekten çok.